Videoda okuduğum bütün isimlere selamlar. Günlere markete gideceğiz. Ne bileyim başka günlük şeylerimi yapacağım. Bir günüm nasıl geçiyor? Ne bileyim. Öyle. O şekil. Gerçek anlamda Cennet Mahallesi'ne geldim. Bu videoyu sınıfta oynatacağım, sınıfta açacağınızı acayip iyi biliyorum. Bu arada niye bir önceki isimler? Niye bir önceki isimler? Çünkü hiç kimse bana söylemiyor videolarında isimlerimi oku diye. Tabii sınıftan hiç kimse izlemiyor zaten. Bir tek de sınıfta var. Sınıftan beni izlemezsen, bunları duymazsan söyleyemezsin kardeşim. Tamam mı? Bunları duymazsan söyleyemezsin. <clears throat> Ah sana vah sana. Nedense böyle bir boşluk hissediyorum abi. Anlıyor musun? Ben bir boşluk hissediyorum. Sınıfta da oynat oynatıyorsan. Bana ne? Sınıfta açıyorsan kardeşim yani şimdi bana ne? Etrafım bu. Hı. Var ya. Aga. Şu YouTuber'lık işine başladık. Bir herkes yüz bin abone, yüz bin abone falan ister ya. Oğlum ben sadece elli abone olmak istiyorum ya. kırk aboneyim şu an. Abonelerin çoğu tanıdık. Bazıları tanımadık. Öyle işte. Ama yani bana da birazcık video fikri verin ya yorumlarda. Ne bileyim. Şunu yap, böyle bir şey çek, şöyle bir şey çek. Brawl Stars'ı Brawl Stars'ı unut. Clash Royale çekerim anca. Brawl Stars'ı falan unut onları. Brawl Stars'ı unut. İstersen bana Sandbox oyunu oynat kardeşim. Bana ne ya? Brawl Stars oynamam ben.
Zaten oyun çok bozdu. Hayır, mega kutular gitti. En azından star hediyeleri vardı. Onun üstüne yok Ziger kutusuymuş. Yok tuhaf paketmiş. Yok çok tuhaf paketmiş. Yok en tuhaf paketmiş. Öyle öyle geldi. Eskiden ne güzel şey altın, elmas, bir de mücevher vardı. Waffle ne ya? Allah. Bir şey diyeyim mi? Oyun bayağı saçma bir hal aldı ya. Bana ne bileyim Tavşini oynat daha iyi ya. Tavşini oynat daha iyi. Oyun en azından kötü ama Brawl Stars'tan iyi. Yani böyle. Ama aga ben de Clash Royale isteyin. İstemiyorsanız başka fikirler isteyin. Vine isteyin benden. Vine. Ve Vine çekip atayım. Böyle. Aykut Elmas birazcık rol yapayım. Evet, şu ana kadar boş. Sıkıldınız. Bunu anlıyorum. Gerçekten anlıyorum sizi ya. Sıkıldınız ama bende de yapacak hiçbir şey yok. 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 İşte yapacak bir şey yok. Bundan bahsediyorum. Bak şimdi ışınlanacağım. Bir saniye ışınlanacağım şimdi. It's a Barbie girl. It's a Barbie girl. Arkadaydım. Öyle ışınlandım. İşte abi abiniz. Dur tekrar ışınlanacağım. Vazgeçiş. Bir karar aldım. Ve elimde anahtar, ben eve kaçar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor dostlar? Dur ışınlanayım mı? It's a Barbie girl. It's a Barbie girl. It's a Barbie girl. İsa. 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 Ah sana. Okuduğum isimlerden biriyle karşılaştım.
Gel ekmek almaya gidelim.
He, ben eve gidiyorum.
Hı, azıcık daha kalsın.
Ha.
He?
İyi tamam.
Sen yuh buradan oraya yürüyor musun ya?
Biliyorum oğlum ya. Hep Center'dan bizim eve işte.
Arkadaşlar ben varım gördüğünüz gibi.
Evet. Hiç görmemiştik.
Görmez.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Ben ekmek almaya gidiyorum. Gelecek.
Yok ya, ben eve gideceğim.
Senin evin buradan değil mi? Buradan
Şuraya gidiyorum.
nereye?
Şu yukarı çıkacağım. Oradan gideceğim.
Buradan daha yakın değil mi?
Daha uzak.
Nilda'ların evi olduğu yer.
Yok.
Nilda'ların oturduğu evin aşağı.
Ben Nilla'ların oturduğu evin karşısında oturmuyorum ki oğlum.
Ay aşağısı değil mi?
Değil.
Hı, onu değil.
Ya işte şuradan çıkınca daha yakın.
Yayınlayacak mı şimdi?
Şimdi değil ya, eve gidince ne bileyim birazcık daha çekeceğim. Sonra yayınlayacağım. Ah. Geri.
Hemen bakayım. Beni çektin değil mi?
Tamam. Çektim çektim. Dur bir daha çekiyorum. <laughs> İsimlerden biriyle karşılaştım. Yoğun istek üzerine bu videoyu çekiyorum. Yoğun istek de zaten bir iki kişi falan. Okuduğum isimlerden Anıl. Arkadaşlar hatta ben o isimleri tekrardan okuyorum abi. Berat, Anıl, biraz önce gördüğümüz arkadaş Anıl, Ömercan, Halil İbrahim, Ömer Ali, bir de yani daha fazlası var mı bilmiyorum. Varsa da tüm isimlere selamlar. Evet, burayı hatırlarsınız ya da hatırlayamazsınız. O videoyu yayınlamadım çünkü. <laughs> Umarım Anıl eve gidince videoyu izler. Ne güzel işte. Tam da çekimine denk geldi. Annem şu anda var ya, beyninde düşen düşünceleri söyleyeyim. Eve gitti mi? Yolda onu serseriler mi kesti? Ne oldu? Gitti mi? Kapıyı, kapıyı açacak mı? Zil açık mı? Ne oluyor? Ne olmuş? Yolda mı? Öldü mü? <laughs> Bunları düşünüyordur bu arada. Bak. Bu, burası böyle kötü ya. Ne güzel eskiden şuralarda da hep ağaçlar vardı. Buralarda hep ağaçlar vardı. Ne güzeldi ya. Kar yağdığında o ağaçlar da karlanıyordu. Foş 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 diye üzerimize kar püskürtüyorduk. Ama şimdi ağaçlar azaldı. Benim keyif de gitti. Yok. Vallahi belki ileride Berat'ı da görebiliriz belki. Belki ileride Samet'i de görürüz. Samet'in ismini okumadım. Samet. Buradan selamlar. Belki Hilmi'yi de görebiliriz. Hilmi buradan sana selamlar kardeşim. Ya işte sınıftaki bütün erkeklere selamun aleyküm.
Bir şey göremiyorum. Etrafımda sadece boşluk var. Boş. Bir de ne yapacağım? Orada dediğim şeyler şunlardı. Bunları söyledim. Sadece bir deneme. dokuzuncu dakikanın altmışıncı saniyesindeyiz. Pardon. onuncu dakikada. on dakikadır şu anda bu videoyu çekiyorum. Aga YouTube on beş dakikadan fazlasını kabul etmiyor. Dikkatli olmam lazım. Videoyu da böyle çok uzatmamam, çok da kısaltmamam lazım. Son beş dakikam ne kaldı? Artık ileride kimleri göreceğiz acaba? Bir arkadaş görürsek kimleri göreceğiz acaba? Evet. Yani hadi buraları hatırlama şansınız çok yüksek değil. Belki buraları çekmemiş de olabilirim ama bak. Buraları çekmemiş de olabilirim. Ama ne bileyim. Ya işte çekmemiş de olabilirim abi ya. Bunu diyorum. Böyle yerlerdeyim. Emlak konutlarının önündeyim. Tut tut tut. Tut tut tut. Geç hadi geç. Oğlum sokaklar ne kadar ıssız. Oğlum çok ıssız lan. <laughs> Bir yerde biri yok. Şurası haricinde buralar full ıssız aga. Çok ıssız. on birinci dakikadayız. Hemen evin önüne ışınlanıyorum. Şurası evin önü. Ah sarılar. Vah sarışınlar.